Evet. Gördüğünüz gibi hava birden coştu. Sabah erken çıktık. Bugün beş tane alabildik. Bugünkülerle birlikte yirmi tane yakın balık oldu. Balıklarımız gayet güzel. Şimdi bunları temizleyeceğiz. Temiz götüreceğiz. Hacı abinin balıkları da burada. Hacı abi bereketli olsun. Vay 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 vay. Canlı canlı kanlı balık. Olay budur. Olay budur budur. Sen ne yapacaksın? Satacak mısın? Neye satacağım ben dedim. Kışlık balığını çıkarttın işte. Götür eve buzluğa koy ye. Afiyet olsun.